7. sınıf Türkçe 1. temamızın ikinci bölümü cümlede anlamı anlatıyoruz. Cümlede anlam birinci temamızda öznel ve nesnel anlatım alt başlığıyla karşımıza gelmektedir. Öznel ve nesnel anlatımla ilgili kavramlar ve çağrışımları hemen öğrenelim. Ne demiştik? Bir kez daha tekrarlıyorum. Kavramlar ve çağrışımlar konunun anlaşılmasında önemlidir. Çünkü bu ifadeleri bilmek tanımlarının ne anlama geldiğini öğrenmek bakımından bize önemli yol göstermektedir. Birinci kavramımız neymiş? Kanıtlanabilir. Kanıtlanabilir ifadesinin anlamı ispat edilebilen. Kanıtlanamayan, ispat edilemeyen. Değişken, değişme özelliği gösteren, çok değişen, değişebilir, kararsız. İzlenim, bir durum veya olayın duyular yolu ile insan üzerinde bıraktığı etki, intiba. Öznel, bireyin düşünce ve duygularına dayanan. Nesnel, nesne ile ilgili bireyin kişisel görüşünden bağımsız olan objektif. Bakalım bu ifadeler bize nasıl yardımcı olacak? İlk önce yine konuşmalara dikkat çekelim. Nazlı demiş ki, en güzel çiçek güldür. Osman da demiş ki, ay dünyanın uydusudur. Osman cümlesinde kanıtlanabilir yargı kullanmıştır. Neydi kanıtlanabilir arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. İspat edilebilen. İspat edilebilen bir yargı kullanmıştır. Nazlı ise kişisel duygu ve izlenimlerini yansıtan bir cümle kurmuştur. Kişisel duygu ve izlenimlerini yansıtıyor. Bakalım hemen nesnel anlatım neymiş? Anlatılanların kanıtlanabilir, herkesçe aynı biçimde anlaşılır olmasıdır. Duygulara yer verilmez, değişik yorumlara neden olmaz. Öznel anlatım, kişisel duygu ve izlenimler cümlede yer alır. Cümlede anlatılanlar kanıtlanamaz. Kişilere göre değişkenlik gösterir. Nazlı demişti ki en güzel çiçek güldür. Ben de diyorum ki hayır Nazlı, en güzel çiçek laledir. Ne oldu? Kişilere göre değişkenlik gösterdi. Osman dedi ki ay dünyanın uydusudur. Ben de desem ki güneş dünyanın uydusudur. Olur mu? Hayır. Çünkü gerçekten bilinen bir şey. Ben bu yargının doğruluğunu değiştiremiyorum. Bunlara ne diyormuşuz? Nesnel anlatım. Evet. Peki bu ifadeden yola çıkarak sizinle bir etkinlik çözelim. Şurada 5 tane cümle var. Bu cümlelerin nesnel yargılı olanları var, öznel yargılı olanları var. Bunları o zaman hemen belirleyelim. Sağdaki oda insanın içini karartacak kadar loştu. Loş ne demek arkadaşlar? Hafif karanlık demek.
Belki bazı kişi hafif karanlıktan hoşlanabilir. İçini karartmaz, belki de o kişiye mutluluk verir. Yani herkesin ifade edebileceği bir yargı değil bu. Kişiden kişiye göre değişkenlik gösteriyor. Biz buna ne diyorduk o zaman? Öznel yargı. Çocuğun üzerinde sarı bir gömlek vardı. Şimdi biz çocuğun üzerindeki gömleğin sarı olduğunu görüp de buna yeşil diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bilinen bir şey. Yeşil demiş olsak bile bu sefer yanlışlığı kanıtlanıyor. Mutlaka kanıtlanabiliyor bu ifade. Doğruluğu da kanıtlanabiliyor, yanlışlığı da kanıtlanabiliyor. Biz buna ne diyoruz? Kişiden kişiye değişkenlik göstermeyen yargılar, nesnel yargılar. Bu sabah hava bulutluydu. Bu ifade de nasıl bir ifade arkadaşlar? Nesnel bir ifade. Neden diyecek olursanız, bulutlu bir havaya güneş açmış, havada bir tek bulut yok dersek bu sefer ne olur? Havanın bulutlu olduğunu yanlış bir şekilde anlatırız. Yok deriz, bu sefer yanlışlığı kanıtlanır. Bir başka kişi de der ki bak havada bulutlar var. Yani sen bunu bize yanlış anlatıyorsun. Kanıtlanabildi yani. Doğruluğu veya yanlışlığı kanıtlanabildi. Kişiler arasında tartışma olmuyor arkadaşlar. Sen doğru söylüyorsun, ben doğru söylüyorum veya işte sen bu ifadeyi şöyle söylüyorsun, ben böyle söylüyorum gibi bir durum nesnel anlatımda söz konusu değildir. Devam edelim. Arkadaşım güzel şeyler düşünüyordu sanki. Bu değiştirilebilir bir yargı. Neden değişken bir yargı? Çünkü iki kişi, üç kişi düşünün. Bir kişi düşünsün. Diğeri desin ki bana göre güzel şeyler düşünüyor. Bir başkası gelsin desin ki yok kötü şeyler düşünüyor. İspatlanabilir mi arkadaşlar? İspatlanamaz. Çünkü kişinin izlenimi sonucu söylenen bir söz bu. Kişinin kendi yargısı. Son cümleye bakalım. Aldıkları kanepe duvarın rengine uymamıştı. Şöyle bir söz vardır. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Eminim çoğunuz duymuşsunuzdur. Gerçekten de tartışılmaz. Niye? Çünkü herkesin zevki kendinedir orada. Bana göre işte kanepe yeşildir, duvar sarıdır, birbirine uymuş derim. Birine göre kanepe mavidir, duvar kırmızıdır, bana uydu der. Arkadaşlar bu kişinin kişisel zevkine kalmış bir durum olduğundan dolayı kişiselliğin ön planda olması dolayısıyla öznel anlatımdır. Devam edelim örnek sorumuzla. Tablodaki kaç numaralı cümle kanıtlanabilirlik açısından farklıdır? Kanıtlanabilirlik açısından farklıdır derse şunu anlayacağız arkadaşlar. Öznel mi? Nesnel mi? Ya üçü öznel biri nesnel, ya üçü nesnel biri öznel. Birinci cümle, okuduğu roman oldukça etkileyici. Şuradaki etkileyici ifadesi arkadaşlar cümlenin öznel yargılı olmasına sebep olmuş. Neden? Çünkü bana göre etkileyici değil. Ben bunun anlattığından hoşlanmadım diyebilirim. Kişisel bir ifade, kişisel bir yargı, izlenim söz konusu. Evet arkadaşlar, birinci cümle öznel yargılı dedik. İki, içtenliğiyle herkesi büyüledi. Burada büyülediği ifadesi, içtenliği ifadesi Şimdi içten demek samimi demek arkadaşlar. Bir kişinin konuşması birine samimi gelebilir, birine samimi gelmeyebilir. Çünkü bu kişisel bir ifade. Kişiselliğin ön planda olduğu bir ifade. Mesela içtenliğiyle beni büyüleyemedi de diyebilirim. Bu yargıyı değiştirme şansımız var. Doğru veya yanlış sonuca ulaşamayız. Şimdi beni büyülemesi doğru, büyülememesi yanlış diye bir ifade yapamayız. Dünya, ay, uydu. Bu ifadeleri biz bunu aktaramayız. Çünkü bu nedir? Öznel yargılıdır. Evet, A ile B gitti. Çünkü ikisi de öznel yargılı. Biz farklı olanı bulacaktık. Hayatın uzun bir bölümünü yazarak geçirmiş. Hayatının uzun bir bölümü. Ne diyelim? Atıyorum 40 senelik, 40 yaşında bir insan olsun. Bunun 25 senesinde yazı yazsın. Evet, hayatının uzun bir bölümünü yazı yazarak geçirmiş. Bunu yanlış da söyleyebiliriz. Hayatın uzun bir bölümünü yazı yazarak geçirmemişiz. Bu sefer ne olur? Yazı yazdığı gerçeğini göz ardı etmiş oluruz. Bu sefer yanlışlığı kanıtlanır. Bir şekilde kanıtlanıyor. Kanıtlanabilir ifadeler neydi arkadaşlar? Nesnel ifadeler. 3 numaralı ifade diğer ikisinden farklı. Bu durumda 4 de öznel olmalı. Bakalım hemen. Sanırım son zamanlarda sıkıntılı olaylar yaşıyor. Sanırım ifadesi ne demek? Bence demek zaten. Ben, kişi, kişisel bir ifade. Bana göre son zamanlarda sıkıntılı olaylar yaşıyor. Bu benim düşüncem, benim fikrim demek. Bu da öznel bir ifadedir. Ne kaldı arkadaşlar geriye? 3 numaralı cümle nesnel ifade olduğundan diğerlerinden kanıtlanabilirlik açısından farklıdır. Evet, cevabımız C seçeneği.